Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bir pide tarifi vereceğim. Şimdi tarifime geçeceğim. Şimdi tarifime geçeceğim. Bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir paket kuru maya. Bunları şimdi karıştıracağım. Şimdi iki yemek kaşığı toz şeker. Toz şeker isteğe bağlıdır. Ben biraz fazla koydum. Bir yemek kaşığı da olabilir. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir yumurta beyazı sarısı üzeri için. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Şimdi bunları da biraz karıştıracağım. Şimdi üne geçtim. Yaklaşık dört buçuk su bardağı un alıyor bu tarifim. Unu da yavaş yavaş ekleyeceğiz. Şimdi artık elimle yoğurmaya başladım. Bu hamurun biraz yumuşak olacak. Pide hamuru biraz yumuşak oluyor. Yumuşak olmasa pidemiz sert gelecek. Evet arkadaşlar, bir yemek kaşığı da tereyağı ekledim. Tereyağı unutmamışım. Özellikle sonra da koyuyorum. Evet arkadaşlar, hamurum oldukça yumuşak bir hamurdur. Çünkü pide yapacağım. Pidenin hamuru yumuşak olmalı. Şimdi üzerine streç filmle kapatacağım. Yarım saat bekleteceğim. Arkadaşlar, hamurumun mayası oldu. Şimdi hamuru ikiye böleceğim. Havasını biraz alayım. Hamuru masaya aldım. Oldukça yumuşak bir hamurdur. Hamuru şimdi ikiye böleceğim.
Birinci hamurumu fırın tepsisine aldım. Altına yağlı altına yağlı kağıt koyarak üstünde de çok az galeta unu serptim. Şimdi fırın tepsisine bıraktım. Onu orada mayalayacağım. Diğer hamurumu da böyle bir tepsiye aldım. Onu da hiç e, yağlı kağıt koymadan sadece galeta unu serptim. Tam ortasına bıraktım. Bunlar yaklaşık on beş dakika, yirmi dakika tekrar mayalamaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi pidemin şeklini vermeye başladım. Elimi hafiften çok hafif sıvı yağ sürdüm. Böyle yuvarlak bir şekilde. Şimdi böyle iki parmağımızla iyice şekil vereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yumurta sarısını bir kaşık süt ekledim. Bir kaşık da sıvı yağ ekledim. Şimdi onu süreceğim. Evet, şimdi bundan sonra isteğe bağlı, istersen susam, istersen çörek otu serpeceğiz.
Evet arkadaşlar, bundan sonra yaklaşık on dakika tekrar mayalamaya bırakacağım. Ondan sonra fırına bırakacağım. Mayalaması da oldu. Şimdi fırına bırakacağım. Evet arkadaşlar, pidelerimi fırında çıkarttım. Gayet yumuşacık. Böyle altı da bu şekilde daha sıcaktır. Evet, herkese afiyet olsun.